Birinci sınıf toplama işleminde somutlaştırarak öğretmek bize ileriki yıllarda çok büyük fayda sağlayacaktır. Ben şu an dil çubuklarından yararlanıyorum. Siz de dilerseniz dil çubuklarından yararlanabilirsiniz. Şimdi ilk örneğimize bakıyoruz. beş artı beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane dil çubuğum burada. Şimdi diğer toplanana bakıyorum. O da beşmiş. bir, iki, üç, dört, beş. beş artı beş sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. E, beş artı beş eşittir on. Şimdi diğer örneğime bakıyorum. altı artı altı. Hemen altı tane dil çubuğu ayarlıyorum. üç, dört, beş, altı. Artı bir daha altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birleştirdiğim zaman da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. altı artı altı eşittir on iki. Devam ediyorum. yedi artı yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane dil çubuğum var. Artı yedi tane daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Birleştirdiğim zaman da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. yedi artı yedi eşittir on dört. Devam ediyorum oyunumuza. sekiz artı sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz adet. Şimdi artı sekiz daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Birleştirdiğim zaman da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. sekiz artı sekiz eşittir on altı.